Canlar, yoldaşlar, can dediklerimiz, canımız dediklerimiz, dostlarımız. Bugünkü kadehimi yine sizler için kaldırıyorum. Esenlikler tüm yoldaşlarımıza. Ve kaldırmadan önce geçenlerde haber izlerken Ekonomi Bakanı bir konuşma yapıyor. Spiker de karşılık vermiyor. Yani bir gazeteci gerçekten dürüstse piyasayı da biliyor. Yani neyin kaç para olduğunu herkes bilir. Yani ev geçindiriyor veya evine alması gereken şeylerin fiyatını. Adam diyor ki koyun eti koktuğundan dolayı daha ucuz. Halkımız yemiyor. Yani dana etinden daha ucuz. Herkes alabilir. Maalesef koktuğundan dolayı çocukları yemiyor diye. Haberdar değil herhalde etin kilosundan da. Kuzu eti dana etinden daha lezzetli ve daha pahalı. Haberi yok. Yani kısım kısım belki dana eti ondan pahalı, o ondan pahalı olabilir ama kuzu eti gerçekten lezzetli ve faydalı bir et. Haberdar değil. Yani ekonomiyi kimlerin eline bırakmışız değil mi? Bu ülke düzelir mi sizce? Bu şekil insanların elinde olduğu sürece. Ancak gözüm ışıldıyor diyor. <laughs> Yani yaptı. Ona göre hava civa. Her taraftan yağıyor tabii onlara. Ya halka. Hı? Yağması dileğiyle kaldırdım. Şerefinize dostlar. Halkımıza da yağsın değil mi biraz? Yağacak günler gelecek yakında. Umarım yani. Yani çalıp söylerken aklıma geliyor sürekli. Dostlar, paylaşma gereği duydum sizlerle. Bir yaprak dökümü başladı artık. Güzü erken geldi benim ömrümün. Eski günlerimden eser kalmadı.
Kışı erken geldi benim ömrümün, garip ömrümün, naçar ömrümün. Güzü erken geldi benim ömrümün, garip ömrümün, naçar ömrümün. Hangi derde yanam, dert beni aştı. Farkında olmadan yollarım şaştı. Dereler çağladı, denizler açtı. Kışı erken geldi benim ömrümün, garip ömrümün, naçar ömrümün. Güzü erken geldi benim ömrümün, garip ömrümün, naçar ömrümün. Alon başım çalsam taşlardan taşa, muhtacım bir lokma ekmeğe aşa. Bir kırık sazımla kaldım baş başa.
Kışı erken geldi benim ömrümün, garip ömrümün, naçar ömrümün. Güzü erken geldi benim ömrümün, garip ömrümün, naçar ömrümün. Dostlar, hepimiz maalesef bir kukla gibiyiz. Kimse kusura bakmasın. Bir ülkede hep zenginler mi başa gelir? Yani hani başa gelmeyince insan bilmezmiş ya bir insanın derdini, sıkıntısını. Hepsine bir bakın şöyle, A'dan Z'ye ayrım yapmadan, yani tüm partideki siyasilere, hepsinin durumu göklere çıkmış. Ya senin durumun ya bizim durumumuz. Hayat yaşayabiliyor musunuz? Ve bundan sonra diyorum ya, bizler iyi veya kötü kendi yağımızla kavruluyoruz. Ama gençlerin hiçbirinin ne umudu kalmış ne yarını kalmış. Yarınların şerefine bir kadeh daha doldurayım dostlar. Maalesef ya çok acı bir şey. Belki bazılarının işine gelmez dostlar. Ekonomi demek bir evde yaşayan insanların anası babası veya geçimini yapan insanlara ait demektir. Ona göre hareket yapar. Ekonomiyi verdiğimiz insana bakın. Yani hiç kusura bakmasın. Gözü ışıldıyormuş, bir şey görmedi bu halk. Ve çıkıyor kendi kendine bir herhangi televizyonda program yapıyor. Halkı çağır karşına, gazeteciyi çağırma, halk sana sorsun. Her şeyi halka danışıyorsunuz ya yeri geldiğinde. Halk sana sorsun cesaretin varsa. Yani kafaya taktı diyeceksiniz belki. Ya kokuyor diye et yenmez mi? Olacak şey mi ya? Türk halkının yani çoğunluğu ete düşkün insanlar, ailecek toplumumuz. Yani daha ucuzmuş da. Git bir kasabın yanına, haydi bir 5-6 tane sokaktan insanla gitme cesaretinde bulun, görelim. Eti görmüyor insanlar, eti. Bakan Bey. Kimin şerefine olsun bu? Tüm gözü ışıldayanların olsun dostlar. Yarınlarımıza olsun yine. Selamlar yoldaşlar.